dört Kasım Öğretmenler Günü yaklaştı. Bu vesileyle AK Parti İlçe Kadın Kolları emekli öğretmenlerden Kadriye Kocabıyık ve Nazende Ayhan'a ziyarette bulundu.
Çok teşekkür ederim.
Kutlu olsun.
Sağ olun düşündüğünüz için. Çok memnun oldum.
Rica ederiz.
AK Parti İlçe Kadın Kolları Başkanı Cavidan Öner, Öğretmenler Günü dolayısıyla ilk olarak emekli öğretmenleri ziyaret ettiklerini belirtti.
Biz ilk önce emekli öğretmenlerimizi evlerde ziyaret etmek istedik. Öncelikle e, Nazende ablanın, Kadriye ablanın e, evlerine geldik. Sağ olsun kapılarını bizlere açtıkları için çok teşekkür ediyoruz. Ben onların burada tekrar ayrıyeten Anneler Günü'nü kutluyorum. İyi ki varlar.
Emekli öğretmen Kocabıyık ve Ayhan kendilerine yapılan bu nezaket ziyaretinden oldukça memnun kalarak AK Partili Kadın Kolları üyeleriyle sohbet etti.
Şeyde
Kaçın? Üçüncü devre. yetmiş dokuz.
Üçüncü devre. Benim
altmış dokuz, yetmiş dört, yetmiş dokuz, seksen dört, seksen dokuz doğumlular. Ondan sonra bitti.
Öner, emekli öğretmenleri evlerinde ziyaret ettikten sonra okullarda mesleğine devam eden öğretmenleri de dersliklerinde ziyaret etmeye devam edeceklerini ifade etti.
Tek tek evleri dolaşacağız. E, yarın da okullarımızı ziyaret edeceğiz.
Sağ olun sizler de.
Teşekkür ederim. Biz de çok memnun olduk.